Merhabalar. Evet, güzel bir güne başladık. Bugün taktik değiştirdik. Küçüğümüz balondan korkuyor diye küçük balonlarla işi çözmeye çalıştık. Cansu Hanım ve Cüneyt Bey'in bu bakalım ikinci e, küçüğü cinsiyeti ne? Evet, Cansu Hanım sizle başlayalım. Ne istiyoruz?
Eee, hiçbir fikrim yok. İkisi de baş tacı. Hangisi olursa.
Evet. Açık konuşalım. Ne istiyoruz? Net. Evet.
Kız istiyorum.
Kız istiyor. Ha, söyle.
<chuckles>
Kız istiyorum. Elinde mavi tutuyor ama kız istiyor.
Ama evet. <chuckles>
Evet. Cüneyt abi sen?
Vallahi ilk başta sağlıklı olması bizim için önemli olan. Kızı erkeği yok.
Hı hı. Yani?
Ee, Ama kız çocuktan çok memnun kaldım.
Evet, bakın enteresan. İki tarafta kız diyoruz. Tamam mı? Bir kızımız var, cicimiz. Biraz çekingeniz ama ikinciyi de kız istiyoruz. Evet. Bu sefer kim patlatıyor?
Siz patlatın.
Patlatalım mı? Patlatalım mı? Hangisini patlatalım, onu mu onu mu? Senin kardeşin kız mı olsun? Erkek mi istiyor? Tamam.
Hangisi patlasın?
Evet, o erkek istiyor.
Onu söyle.
Küç.
Bu patlasın.
Tamam, küçüğümüz diyor ki kırmızıyı patlat, erkek istiyorum diyor.
Heh.
Ama işler tam tersi maalesef.
Aa, kız geliyormuş.
Evet, ikinci kızımız geliyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Kardeşin kız oldu.
Evet, küçük bir kız daha geliyor.
Alkışla.
Hadi.
Evet.
Tamam. <laughs> Evet, korkmak geçti. Al bunu da sen patlat.
Al bunu da sen patlat.
Gel sen patlat. Hadi elimle tut. Tamam.
Yok.
Tamam, buraya patlatayım mı? Aa, bunu patlattık.
Evet.
Tamam mı? Ben rakip istemiyorum diyorsun. <laughs> Evet, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.